Üçüncü şampiyon testimize ilk soruya baktığımızda topraktaki azot tuzu, tuzunun bitki tarafından protein sentezinde kullanılmasından sonra atmosfere bırakılana kadar geçen olayların sıralanması istenmiş. Öncelikle bitki bunu kullandıktan sonra otçul hayvanlar bitkiyi yiyecekler. Bitkiyi yedikten sonra etçil hayvanlar otçul hayvanı yiyecek. Daha sonra e, tüm canlıların vücudunda bulunan organik atıklar saprofitler tarafından amonyağa dönüştürülecek. Daha sonra amonyak e, nitrat tuzuna dönüştürülecek kemosentetik bakteriler tarafından ve son olarak da denitrifikasyon bakterileri bunu havaya kazandıracak. Bu durumda sıralamayı yaptığımızda dördüncü sırada yer alansa beş nolu olay, yani amonyak nitrat tuzuna dönüşmesi olmuş olur. İkinci soruda canlı çiftlerinden hangisinde aynı beslenme biçimi görülür diye sorulmuş. E, kemototrof bakteri ile saprofit bakterinin beslenmesi farklı. Biri çürükçül beslenmekte, biri üretici. Amip e, tüketici beslenmekte, çam üretici. Mantarlar tüketici beslenmekte, fotoototrof bakteriler üretici. Ladin üretici, martı tüketici. Böcekçil bitki ve elona hem üretici hem tüketici canlılardır. Her ikisinde beslenme tipi aynıdır. Üçüncü soruya baktığımızda canlılarda gözlenen tepkimelerden hangileri canlıların beslenme biçimi hakkında kesin bilgi verir diye sorulmuş. E, proteinden aminoasit dönüşümünü yapmak, proteini sindirmek bir bilgi vermez, tüm canlılarda gerçekleşebilir. Glikozu karbondioksite parçalamak yine net bir bilgi vermez. Tüm canlılar e, bunu gerçekleştirebilir, solunum olayıdır. Karbondioksit ve H iki S'ten glikoz üretmek, yani bir bakıma üreticilik ki burada e, kemoautotrof canlının e, bu işi yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla da canlının üretici kemoautotrof olduğuna dair bize bilgi vermiş olur. Amonyağı nitrat tuzuna dönüştürmek kemosentetik bakterilerin yaptığı bir iştir. Bu da canlının beslenme biçimi hakkında kesin bilgi verir. üç ve dört nolu olaylar kemoautotrof canlılara ait olduğundan kesin ve net şekilde beslenme biçimini göstermiş olur. Dördüncü soruda iki bin on altı D S sorusu, azot döngüsünde denitrifikasyon basamağı hangisinin gerçekleşmesini sağlar diye sormuş. Denitrifikasyon basamağının amacı havaya azotu serbest bırakmaktır. Dolayısıyla atmosfere azot sağlamaktır. C şıkkı bunu en iyi ifade etmektedir. Beşinci soruya baktığımızda ülkemizde yaşayan aşağıdaki canlılardan hangisinin neslinin devamı için gen bankalarından yararlanılır demiştir. Nesli tehlike altında olan ülkemizdeki türlerden olan kelaynak için gen bankalarından yararlanılır. Ee, diyebiliriz. Diğer türlerin nesli tehlikede değildir. Altıncı soruya baktığımızda ekosistem ekolojisine ait ifadelerden yanlış olan istenmiş. Bir organizmanın yaşamını sürdürdüğü alana onun habitatı, evi denir, doğrudur. Ekosistem belirli bir coğrafi alanda komünite ve abiyotik faktörlerin birleşmesiyle oluşmuş bir sistemdir, doğrudur. Ekoton komşu komüniteler arasındaki kesişim bölgesi, geçiş bölgesidir, doğrudur. Işık canlıların biyoritmini etkileyen abiyotik, cansız faktörlerden birisidir. Biyolojik ritmimizi etkiler. Bitkiler için özellikle bu daha nettir. Doğrudur. E şıkkında ekosistemde yaşayan tüm canlılar vücut sıcaklıklarını sabit tutabilirler demiş. E, bu sadece e, omurgalı hayvanlarda e, kuşlar ve e, memeler için geçerli bir özelliktir. Tüm canlılar için bunu söyleyebilmemiz mümkün değildir. Bu durumda yanlış olan E şıkkı olur. Yedinci soruda verilenlerden hangisi suyun sürdürülebilirliğini sağlamak için alınabilecek tedbirlerden birisi değildir diye sorulmuş. Sanayide az su kullanan üretim teknolojilerini geliştirmek bir önlemdir. Deniz suyundan içme suyu elde etmek için e, yöntemler geliştirmek suyun etkin kullanımı için, sürdürülebilirlik için faydalıdır. Orman ekosistemlerinin sürdürülebilirliğini sağlarsak pek çok canlı için e, önemli olur, katkı sağlar su açısından da. Erozyonu önleyecek çalışmalar yaparsak aynı şekilde sürdürülebilirlik açısından önemlidir. Doğal su kaynaklarındaki mücadeleyi kimyasallarla gerçekleştirirsek pek çok canlının daha da olumsuz etkilenmesine neden olabiliriz. Aksine sürdürülebilirliğe zarar vermiş oluruz. Dolayısıyla bu bir alınacak önlem değildir. E şıkkı. sekizinci soruda su ekosisteminde besin ağı gösterilmiş. Şemadaki bilgilere göre besin ağı ile ilgili doğru olan açıklama istenmiş. Tüm besin zincirlerindeki birey sayısı aynıdır denilmiş. Hayır, birey sayıları farklı olabilir besin zincirlerinde. İmparator penguenlerin sayısının azalması, e, fitoplanktonların sayısının artmasına neden olur. İmparator penguenleri azaldığında e, balıklar rahatlayacağı için balıklar artacak. E, balıkların artması da e, zooplanktonların e, bu kez azalmasına neden olacak. Zooplanktonlar azaldığı için rahatlayan fitoplanktonlar, bitkisel planktonlar artacak. Dolayısıyla bu açıklama doğru olmuş olur. Biyolojik birikimin en fazla e, balinalarda gözlenmesi mantıklıdır. Çünkü son tüketicidir. En üstte yer almaktadır. Fitoplanktonların biyokütlesi en büyük olan canlılardır. Çünkü üretici canlılardır bu zincirde. Dolayısıyla biyokütlesi en yüksek olan canlı olması gerekiyor ki üsttekileri besleyebilsin. Bu durumda doğru cevap E şıkkı olur. Dokuzuncu soruya baktığımızda hem heterotrof hem de ototrof beslenen böcekçil bitkilerde gözlenen moleküllerden hangilerinin tüketimi bu canlıların ototrof beslendiğini kanıtlar, üretici olduğunu kanıtlar denilmiş. Suyu tüketiciler de tüketir. Ee, ama karbondioksidi tüketiyorsa canlı, o zaman üretici bir canlıdır. Minerali de pek çok canlı tüketir. Oksijeni de zaten solunum amaçlı bütün canlılar tüketebilir. Ama karbondioksit tüketimi böcekçil bitkinin ototrof yani üretici olduğunun bir kanıtıdır. Bu yüzden doğru cevap A şıkkı olur. onuncu soruda üç farklı bitkinin yaşadığı ortamdaki azot miktarının değişimi aşağıdaki grafikte verilmiş. Ee, birinci, ikinci, üçüncü, üç farklı bitki için. Ee, buna göre yukarıda verilen üç bitkiyle ilgili yanlış olan açıklama sorulmuş. Birinci bitki aminoasitlerin bir kısmını dışarıdan alır. Topraktaki azot miktarı sabit kalmakta. Demek ki nitrat tuzlarını çok kullanmıyor bu bitki. Bu yüzden bir kısmını dışarıdan almakta olabilir. İkinci bitkinin ekildiği toprakta zaman içinde nitrat tuz yoğunluğu artar. İkinci bitkiye baktığımızda atmosferden azot aldığı, dolayısıyla azot bağlayan baklagil gibi bir bitki olduğu söylenebilir ki atmosferdeki azotu azaltmakta. Ee, üçüncü açıklamada birinci bitkinin kökü yoktur denilmiş. Birinci bitki e, topraktaki azotu kullanmamış ama kesin olarak böyle bir şey bitkinin kökü yoktur diyebilme şansımız olmaz. Üçüncü bitkinin topraktan aldığı azot tuzlarının aminoasit sentezinde kullanılır denilmiş. Evet, aminoasit sentezinde kullanılır. Üç bitkide inorganik maddelerden organik besin sentezler üreticidir, zaten bunlar doğrudur. Fakat C şıkkındaki açıklamaya baktığımızda birinci bitkinin kökü yoktur dememiz doğru olmaz. Burada topraktaki azot değişmemiş olsa da kullandığı kadar azot tekrar üretilmiş olabilir. Dolayısıyla bu yorum e, yanlış olabilir. Azot miktarı sabit kalmıştır. İhtiyacının bir kısmını böcek yakalayarak karşılamış olabilir.